Türk Hava Yollarımızın tarihi nasıl kuruldu ve bugüne kadar nasıl geldi? Ne devreler geçirdi? Hey gidi günler hey!
Ben Mahir Maner. Türk Hava Yolları'nın kuruluşunda ilk pilotlarından Deli Tahir olan Mustafa Tahir Maner'in oğluyum. 18 yaşına kadar babamla onun Türk havacılığına, Türk Hava Yolları'na verdiği emeğin anılarıyla büyüdüm. Çocukluğundan, gençliğinden beri zaten uçaklara meraklı bir insan diyor ama nasıl havacı olacaksın? Türkiye'de bir havacılık okulu 1920'lerde, 21'lerde yok öyle bir şey. O da her şeyini toplayıp Avrupa'ya gidiyor. Le Havre diye bir kasabada uçak fabrikası ve okulu olduğunu öğreniyor. Orada 5 yıl uçak makinisti olmayı öğreniyor. O aralarda Türkiye'den bir heyet geliyor. Ve babama diyorlar ki vatanın senin gibi bir insana ihtiyacı var, sana ihtiyacı var. Sen burada ne yapıyorsun diyorlar. Bunun üzerine, bu talep üzerine tamam diyor, ben ülkeme dönüyorum diyor.
Rahmetli Atatürk tayyare cemiyetine ve tayyarecilere çok ehemmiyet verirdi. Böyle bir zaman. Eskişehir'de 1932 ile 33 arasında sonbaharına yakın elime bir gazete geçti. Türkiye'de Türk Hava Yolları kuruluyor. Kimler yapıyor şunları bir öğreneyim dedim. Eskişehir'den kalktım.
45 yıldan sonra babamın sesini ilk kez duyuyorum.
Ankara'ya geldim. Ankara'da Milli Müdafaa Vekaleti'nde Hava Müsteşarı Mecit Bey. Zaten burada
Cumhuriyet'in ilk yıllarında havacılığı özendirmek için tabii ki gösteri uçuşları yapılıyordu. Evet, uçaklar uçuyordu ama bilek gücüyle uçuyordu. Tamamen gözle uçuyordunuz. Bu imkanlarla uçak uçurmak mucize.
45 senelik uçuş hayatındaki toplam uçuşu 42 bin saattir.
Motorlar ön tarafta. Acayip bir gürültü var. Siz uçağı uçuruyorsunuz. Hava şartları değişiyor. Her an kaybolabilirsiniz. Kaybolduğunuzda size yardım edecek bir radar imkanı yok.
o zaman şimdiki gibi telsizler, muhabere yok. Telefonla hava nasıl, benim meydan nasıl?
Biz Tahir Hoca diyorduk. Tanıdıktan sonra Tahir Kaptan dedik. Daha daha tanıdıktan sonra da Deli Tahir olduğunu anladık.
Bir yarışma yapılıyor. Bir tren köprüsünün altından pilotlar geçecekler. En iyi geçen kazanacak. 80 derece dik açıyla yukarıya pike yapıyor. Sonra yere pike yapıyor. Köprüye yöneliyor. Köprü burnunun dibinde düz geçmiyor, ters geçiyor.
İşte Deli Tahir lakabı da buradan kendisine gelmiştir. Çünkü aklının estiği her şeyi yapan bir pilotumuzdu.
Unutulmamış, kazınmış, yetiştirdiği insanlar unutmamışlar babamı. Askeri törenle defnedildi. Babamın defnedilirken tabutuna sarılan Türk bayrağı.
Babanızın Türk sivil havacılığına katkısı, emekleri çok büyük. O yıllardan bir emanetimiz var.
İnanamıyorum. Bu babamın uçtuğu ilk uçak.
Türk Hava Yolları'nın kurulması yani çok fazla bir süre değil.
Evet.
33 yılında bu uçaklarla sefere başlamışlar.
Müthiş bir şey biliyor musunuz?
Ve Türk Hava Yolları kurulurken bu uçaktan iki tane vardı. Bu da seri numarası 2 olan uçak.
Gelişmesi zor olan bir dönemde geliştiğini gördükçe çok çok daha muazzam olacağına inancı çoktu babamın. Dünyanın en mütevazi ama en iyi babasıydı bana göre. Onun ruhu sanki burada gibi. Gerçekten burada gibi.
Hey gidi günler hey.